Herkese merhaba arkadaşlar, ben Azim. Yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün 106 Mbappe için savaşıyoruz. Yeterli My Club'ımız var. Bakalım 106 Mbappe'yi erkenden bulabilecek miyiz? Mbappe 106 oluyor dediler ve biz de sahneye geldik efendim. Hemen şöyle ücretsizden bulabilir miyiz acaba Mbappe'yi, bakalım. Evet, bulamadık tabii ki, her zamanki gibi böyle bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum. Şimdi ve buradan bir tek onlu vuralım. Bakalım tek onluda nasıl bir şey olacak. Ve yine yani bu şanssızlık ne hocam diyoruz. Ve ikinci onluyu vuruyoruz. İkinci onlu geldin mi? Yine gelmedin. Çok güzelsin be ikinci onlu. Üçüncü onlu da bu videoyu beğenenler, hype atanlar için gelsin. Haydi oğlum gönder gelsin. Yok, bu videoyu siz beğenmemişsiniz. Öyle olduğunu düşünüyoruz. Renkli zaten hiç. Yani bu renkli kartlar ne oğlum? Konami gönder artık şu Mbappe'yi. Kanka renkli kartları gönderip duruyor. Ben bu hikayeyi biliyorum ya. Yapma Konami. Hadi oğlum. Hadi gönder gelsin, en güzel sensin. Beyler yapmasın ya. Vallahi moralimiz bozuluyor ya. Şimdi gönderdin Konami değil mi? Siyah gönderdin, bizi utandırttırdın.
Aynen.
Beyler kaç top oldu lan? Ne oluyor? Kvara'yı tekte verdin diye sona mı bırakacaksın oğlum? Oha, tövbe gelmiyor. Lan oğlum 2 onlu hakkımız kaldı lan bundan sonra. Hatta 3 onlu kaldı da tövbe gelmiyor beyler, ne oluyor? Şuradan bir tekte atayım bari, ne yapayım? Ha, o da gelmedi. Çok güzel. Konami'nin şimdi zort dediği yere geldik efendim. Hala gelmiyor. Beyler ne oluyor? 58 top kaldı. Ne oluyor? Hah. Çok şükür gönderdin ya Konami. Aklına nereden düştü Konami ya? Lan oğlum 11 My Club'ı nasıl piç ettin ya? Onda da Mbappe değil ha. Ulan var ya. Pedri'yi gönderdi ilk de beyler. Hah. <laughs> Ulan var ya. Konami sen nasıl bir şey oldun iyice ya. İyice para göz oldun ha. Vallahi billahi. Seni böyle bilmezdik ha. Arkadaş grubundan sen de ayrıldın Konami. Yok abi yok. Tövbe vermez ki bu ya şimdi. Son onlu hakkımız kaldı beyler. Haydi gönder gelsin. Heh, biliyordum zaten böyle bir şey olacağını. Vallahi billahi biliyordum. Görüyorsunuz beyler. Rafinha ile Mbappe'yi son topa bıraktı ve 36 topumuz kaldı. Ulan var ya burada nasıl bırakılır bu ya? Hemen beyler bir bakalım gelelim. Evet beyler geldik bakalım, şansımızı deneyelim. Buradan tek onludan siyah geldi geldi, yoksa bizim için bu bitti diyoruz ya da Mbappe geldi beyler. Yani bitti yani, kuruttuk. Bütün her şeyi kuruttuk. Hadi oğlum gönder gelsin. Evet şuradan Mbappe'yi ver lütfen. Lütfen şuradan Mbappe'yi ver gidelim. Vallahi billahi çocuklar evde aç bekliyor. Mbappe.
Canımız çok yanıyor beyler ya. Vallahi billahi ya. Kur'an çarpsın canımız çok yanıyor ya. Zaten böyle olacaktı ya. Vallahi billahi çıldıracağım, yemin ederim ya. Allah Allah. Ve şansımızın son raddesine geldik efendim, bakalım neler olacak. Şimdi tek onlu hakkımız var. Tek onluda da gelirsen Konami, getirirsen Konami yeter, kafi bize. Hadi oğlum. Bak o son onluya bırakma lütfen lan. Lütfen lan. Canımız yandı oğlum. Bak canımız yandı Konami. Haydi. Bu şaka mı lan? Bir kamera şakası mı bu? Kamera şakası değil mi? Vallahi billahi kamera şakası yani. Öyle bir şey olmadı. Olmuyor. Evet hocam. Son noktalara, son raddelere yine geldik. Haydi bakalım. Gelmedi. Konami şaşırtmadı. Şurada tekli de buluruz diye düşünüyoruz. O yüzden yani tekli deniyoruz. Ama inşallah gelir. Haydi oğlum. Konami. Beyler 9 top kaldı. 9 top da hangisini çekelim sizce? Son topa bırakır mı? Bırakmadı. Çok güzel. Çok güzel. Evet beyler, sonunda Mbappe geldi. İflas ettik. Bu videoya çok güzel bir beğeni sayısı istiyorum. Yani bu iflas edişimizin özel bir nedeni var mıydı? Yoktu tabii. Gerizekalının tekiyiz. Vallahi billahi canımız yandı. Bu Mbappe'nin niye böyle bir ağzı böyle duruyor yani, niye böyle duruyor ben de bilmiyorum. Şimdi şura yani 8 top kala gelmesi çok epik bir andı. Teşekkür ediyoruz Konami kardeşim. Başka da zaten şurada tamam 12 topta Kvara'yı verdin. Bunun acısını çok güzel bir şekilde aldım be. Çok teşekkür ederiz. Şimdi geldik o yeni oyuncularımızı alalım. Mbappe gel kardeşim. Pedri orta saha oynuyor musun? Oynuyorsun. Rafinha gel kardeşim. Şöyle beyler yeni oyuncularımızı da aldık. Şimdi Mbappe'yi bir 106 yapalım. Mbappe 106 oluyor demiştik. Rastgeleden şöyle golcü içgüdüsü denk gelir mi? Gelmedi tabii. Şimdi bir oyuncu sileceğiz. Onu güçlendireceğiz. Oyuncuların hepsini bir yükseltelim ve gelelim. Evet beyler, şimdi geldik. Hepsinin üst seviyeye yaptık. Yani otomatik bir şekilde bastık. Rafinha 104'te kalıyor. Pedri de 104 oluyor. Bilginiz olsun. Mbappe'de 106 olması için özel bir basım gerekiyor. Onda da nasıl yapıyoruz hemen bakalım, gösterelim efendim. 11 bu da 11 8 4. Böyle olması gerekiyor beyler ve gördüğünüz üzere hala 105. Tamam. Sonra giriyoruz Mbappe'ye. Mbappe gelir misin kardeşim? Güçlendirici üretimi diyoruz ve seçmeli diyoruz. Buradan golcü içgüdüsünü seçiyoruz. Golcü içgüdüsünü seçtikten sonra Mbappe 106 oluyor beyler. O yüzden deneme videosunu sabırsızlıkla beklemeyi unutmayın. Bu videoya da mükemmel bir beğeni sayısıyla hype bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım video hoşunuza gitmiştir.